Sevgili Oğlak Burçları, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte 8-14 Ağustos haftasını inceleyeceğiz. Bu hafta sizleri neler bekliyor? Bu konulara değineceğim. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız sevinirim. Sevgili Oğlaklar, haftaya Venüs-Plüto karşıtlığı ile başlıyorsunuz. Sizlerin 1 ve 7. eviniz etki alacak. İkili ilişkiler, ortaklı ilişkiler, aşk ilişkilerinde manipülasyona maruz kalabilir. Aynı şekilde siz de karşınızdakini manipüle edebilirsiniz. Kıskançlık temaları ve baskıcı bir tutum yaşanabilir. Siz kimseyi baskı altına almaya çalışmayın. Kendinizin de baskı altında kalmanıza müsaade etmeyin. İkili ilişkilerde kontrollü ilerlemekte fayda var. Aksi takdirde çatışmalar, tartışmalar yaşanabilir. Finansal konularda gündeminizde olacak aşırı ve abartılı harcamalar gerçekleştirme ihtimaliniz yüksek. Dikkat etmenizde fayda olacaktır sevgili oğlaklar. 11 Ağustos'ta Venüs Aslan Burcu'na geçiş yapıyor. Sizlerin 8. evi etki alacak. Huzursuzluk yaşadığınız konularda kendinizi daha iyi hissetmeniz, hayata daha özgüvenli bakabilmek, negatif duygulardan uzaklaşabileceğiniz, hayattan daha çok keyif almaya başlayabileceğiniz bir süreç. Aynı zamanda krediler, nafakalar, tazminatlar, miraslar, borçlar, alacaklar gündeminize gelebilir. Kredi çekmeyi düşünüyorsanız olumlu sonuçlar alma ihtimaliniz yüksek. Finansal konularınızla ilgili daha rahat hareket edebileceğiniz etkiler söz konusu. Miras, tazminat, nafaka konularınızla ilgili durumlar varsa bu konularda da hızlıca çözüme ulaşmanız söz konusu olacak sevgili oğlaklar. Beklediğiniz paralar varsa para girişleri de söz konusu olabilir. Ortak kullanılan paralarla ilgili bir takım kararlar almak ve bu doğrultuda ilerlemek adına harekete geçebileceksiniz. Sağlık konuları gündeme gelebilir. Bu konularla ilgili yaşadığınız sıkıntılar varsa iyileşme etkilerinin de yaşanabileceği güzel süreçler diyebiliriz. 12 Ağustos'ta Mars-Neptün 60'lığı mevcut. Geleceğinizle ilgili bir takım kararlar almak, hayallerinize, hedeflerinize ulaşmak adına harekete geçebileceğiniz bir süreç. Rüyalar çok aktif, çok fazla ve karışık rüyalar görebilirsiniz. 12 Ağustos'ta 19 derece Kova burcunda bir dolunay gerçekleşecek. Sizlerin ikinci evi etki alacak. Finansal konular ve kariyer hayatınız ön planda olacak.
Finansal konularla ilgili netleşiyorsunuz. Bir takım paraların gelmesi söz konusu olabilir. Önünüzü çok daha iyi görebilecek ve daha rahat hareket edebileceksiniz. Kariyerinizle ilgili de bir takım gelişmeler, yeni iş fırsatları, belirsizlik yaşadığınız durumların netlik kazanması söz konusu. Bu dolunayla birlikte ikinci ev konularınızla ilgili sorumluluklarınızın artması ve bu doğrultuda ilerlemeniz gereken bir zaman dilimi. Finansal konularınızla ilgili bakış açınız ve fikirleriniz, düşünceleriniz büyük ölçüde değişecek ve bu doğrultuda hareket edebileceksiniz. Haftanın genel etkileri sizler için bu şekilde olacak. Haftanız güzel olsun. Bol şanslar diliyorum sizlere sevgili oğlaklar.